Az sonra anlatacağım hikayenin ana kahramanları üç kız arkadaş. Bu üç kız arkadaş okuldan tanışıyor. Bir akşam bir evde toplanıyorlar. Beraber gülüyorlar, eğleniyorlar, iftar yapıyorlar. Derken akıllarına bir şey takılıyor. Bu sofrada bir şey eksik diyorlar. Bu sofrada Medya eksik. Yarın çat kapı buna gidelim, ona sürpriz yapalım, beraber iftar yapalım diyorlar. Ertesi gün oluyor. Medya'nın kapısına gidiyorlar. Beraber iftar yapacaklar tabii. Gülecekler, eğlenecekler belki. Bir sürü hayalleri var. Kapı çalınca, Medya kapıyı açınca bütün hayalleri bitiyor. Medya şok olmuş bir vaziyette onlara bakıyor. Neden geldiniz? Ne işiniz var burada dercesine. Arkadaşlarından biri durumu yumuşatmak için, "Oo Medya, içeriden çok güzel kokuları geliyor. Yoksa annen kadayıf mı yaptı?" diyor. Derken annesi olayın üstüne geliyor. Medya'nın yüzü düşmüş. Okuldan arkadaşlarım iftara gelmiş anne diyor. Annesi buyur diyor içeri. Salona girdiklerinde eskimiş bir halı. Halının üstünde tahta bir masa. Tahtanın üstünde tepsi. Tepsinin içinde kuru ekmeklerden yapılmış ekmekli makarna. Ve masanın etrafındaki dört küçük çocuk kaçışmaya başlıyor birden. Belki üstündeki yırtık kazaktan, belki pijamasından bilemeyiz. Ve iftar vakti geliyor. O yumuşacık ekmekler bir demir gibi geçiyor boğazlarından. Geldiklerine bin pişman oluyorlar. Neden geldik? Keşke gelmeseydik diyorlar ama gelmiş bulunuyorlar bir kere. Annesi durumu kurtarmak için, ben aslında bugün tarhana yapacaktım. Ben aslında bugün köfte yapacaktım ama tüpçü geç gelince yapamadım diyor. Bunu duyan evin en küçük çocuğu, bizim evde et de mi vardı? Bizim evde tarhana da mı vardı da ben bilmiyordum diye bir sevinçle mutfağa koşuyor. Koşuyor ve dolabın kapağını açıyor ama bakıyor ki dolapta hiçbir şey yok. Ve donuk gözlerle annesine bakıyor, geri oturuyor sofrasına. O gün o üç arkadaş evden nasıl gittiler bilmiyoruz ama gidişleri sanki düğüne gider gibi, dönüşleri cenaze evinden döner gibi.
Akşam arkadaşlar sahura kalkıyor. Kalkıyor ama boğazlarından bir lokma ekmek geçmiyor. Ertesi gün okulda buluşuyor bu arkadaşlar. Dün akşam boğazımızdan bir lokma ekmek geçmedi. Mediha'ya yardım edelim, bir şeyler yapalım diyorlar. Acaba para mı versek diye düşünüyorlar. Ama Mediha onurlu kız. Bu şekilde kaş yapalım derken göz çıkartırız diyorlar. Sonra akıllarına bir fikir geliyor. Evinin yakınlarındaki marketçiyle anlaşıyorlar. Biz size bir miktar para verelim. Siz de sanki böyle hayır yapıyormuşçasına götürün onlara verin diyor. Ve dediklerini yapıyorlar. Ertesi gün Mediha okula geldiğinde çok mutlu. Geçen akşam annem hazırlıksız yakalandı. Bir şey yapamadı. Müsaitseniz yarın bize gelin, beraber iftar yapalım diyorlar. Arkadaşlar olur tabii diyor. O gün hayal kırıklığıyla dolabın kapağını açan çocuk, abla annem bugün var ya pilav yaptı. Annem var ya tatlı yaptı. Annem onu yaptı, bunu yaptı diyor. Velhasıl kelam arkadaşlar, benim söylemek istediğim şey, gitmemiz gereken yerler var. Kapılarını çalmamız gereken insanlar var. Çünkü, çünkü orada bir çocuk var. Mutlu olmak isteyen bir çocuk var. Ne bileyim, akşam sofraya oturduğunda güvenle masasına bakmak isteyen anneler var. Ve en önemlisi de arkadaşlar, biz akşam iftarlarımızı yaparken iftarda bile aç kalan insanlar var. Ya zaten Ramazan denilen şey de bu yüzden var arkadaşlar. Biz paylaşalım diye var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.